Börek yaptım sana. En sevdiğinden. Ama bugün getirmeyeceğim, yarın getireceğim, tamam mı?
Ömer'e selam söyle. Her şey için çok teşekkür ederim.
Sana ben bir bilmece soracağım, tamam mı? Çok zor ama. Çok seveceksin ama yarın. Olur mu? Soldan sağa dört harf. Çok zor ama çok seveceksin ama sabret, tamam mı? Acele etme.
Olur.
Hazır mısınız?
Baba hoş geldin. Bak evindesin artık.
Kaldırın beni. Böyle giremem içeri, her yer pislenir.
Girersin. Hiçbir şey olmaz. Biz temizleriz sonra. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Baba rahat edemez böyle. Ver baba.
Dur Gülben. Sağ ol Bayram, sağ ol.
O zaman iyi geceler Hikmet amca.
Hoşça kal Bayram.
Han. Bekle beni. Dinleyin beni. Babaya hiçbir şey hissettirmeyeceğiz. Her şey eskisi gibi davranacağız, tamam mı? Kimsenin yüzünde öyle üzgün bir ifade görmeyeceğim. Anneme güzel bir şey yaşatamadık ama babamı mutlu edeceğiz elimizden geldiğince. Açın ellerinizi. Hadi beklemesin baba.
Abla önlükle.
Hayır, geç hadi. Hadi.